Ters düz takla, düşman hakla.
Boş boş durma, videoyu like'la.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben
Sizlerle beraber ülkelerin bayraklarını,
çizmeye çalışacağız. Ben şöyle hemen şöyle göstereyim size. Verir misin? <laughs> Bakın arkadaşlarım, burada bir sürü bayrağımız var.
ama e, şöyle bir şey var arkadaşlar, maalesef yani bizi kötü şey yapmayın, kötü düşünmeyin ama kırmızı, böyle full kırmızı olanları çizemeyeceğiz çünkü
Mesela Türkiye gibi, Fas gibi.
evet, çünkü kırmızımız bitiyor.
Yani bayağı az var.
Yani kırmızı bitiyor.
Bu arada biz şimdi başlayalım.
Biz başladık. Şöyle.
Elif bitirdi. Ben hala devamını ediyorum.
Ben şöyle Arjantin çizdim arkadaşlar. Ay.
Bayrağımız düştü.
Bayrağımız değil, kitabımız. Ay. Bu su birazcık az geldi sanırım. Şimdi ben bir tane daha çizeceğim. Ben seni bekleyene kadar.
Evet, Elif de çizmeye başlasın.
Hadi.
Papua Yeni Gine.
Arkada.
Bye.
Ama küçük oldu. Bu arada burada kardeşim Zümra da var.
Hadi şimdi.
Zümra, tanıt bakalım de ki benim adım Zümra de.
Benim adım Zumza.
Merhaba hep bir arkadaşlarımıza.
Merhaba. <laughs> Ben orada geçerek hata yaptım sanırım. Çizemiyorum neyse.
İstersen değişebilirsin.
Yok sağ ol. <laughs>
O zaman
Bu arada iki tane cetvelimiz var.
Zümra da resim çiziyor. Biri bende, biri önde.
Bunları bana Sena hediye etti.
Acı
Bu arada Sena, bu videoyu izliyorsan lütfen yoruma ben Sena dört E'den yazabilirsin.
keçeli kalemlerle çiziyoruz arkadaşlar. Şey, bir şey diyeceğim. Bu Fenerbahçe e, şeyine benzememiş mi? Hani mavili sarılı ya bayrağına.
Böyle.
Yorumlara şey yazar mısınız? Fenerbahçeli olanlar.
yapalım.
Ben Fenerbahçeliyim yazabilir mi?
Bir, iki, dört, beş.
Hatta El de Fenerbahçeli.
Diego Ali.
<laughs> Ali.
Diego Armando Maradona.
Maradona.
Maradona'yı sevenler bir like butonunu patlatsın.
Patlatmazsa kızar mısın onlara?
Onlar benim kral ailem, ben kızmam hiç. Sen ne çiziyorsun?
<laughs> Bakıyor ne çiziyorum.
Şu
K ile başlıyor. Mavi sende olduğu için onu çizemedim. K ile başlıyor. A. K A. <laughs> İlk şey gibi. Zeyfe de öyle. K.
Gerisini söylemem. Doğru veya yanlış olduğunu söylemem. İkisini de mi Sena hediye etti?
Hı hı. Kanada.
Ha, söylemem. Kanada hala mavi zaten ya. <laughs> Evet.
Kazakistan mı?
Bilmiyorum. Olabilir.
Boş ver.
Şimdi başlayacağım.
Ben İsveç'i çizmeye çalışıyorum yarım saattir.
Şaka yaptım şaka. Böyle yapalım. <laughs> Yalan yalan.
Hadi yapalım.
Ay yanlış çiziyorum. Bak ne çizdiğimi söyleme. Kendim bul ama yine de söyleme.
Benim çizdim. Ha?
O sesler.
Ha.
Şimdi başlayacağım.
Buldum ben ne çizdiğini.
Tamam söyleme.
Kesin o.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bakayım ben yanlış çiziyormuşum, tamam. Ya ne ne?
Baba!
Biraz biraz kırmızılık var mı?
Hayır.
Kırmızılık var.
Ee, hayır.
He, senin yüzünde kırmızılık var.
<laughs>
<laughs> Baba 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 baba.
Zümrem ne oldu?
Ne?
Hadi sen resmini çiz.
Şey, ben burayı da çizeceğim ya. Şey, etkinlik yapacağım da.
Tamam. Güçlü video.
Bak kaç abone olduğumu söyleme. Güveniyorum sana, söylemezsin tamam mı? Güveniyorum sana.
Bu arada arkadaşlar elli abone olunca e, bir sürprizimiz var. Tabii elli abone olabilirsek. Bu arada e, ben bayağıdır video atamıyorum. Bunun nedeni ise benim dedem öldü. Cenaze, Kur'an falan oldu. Atamadık.
Şimdi başlayacağım.
Ama gene de sizi videosuz bırakmak istemedik ve bugün çekiyoruz. Birkaç tane daha çekeceğiz. Allah'a şükür iyiyiz.
Ya bu kadar.
Lafı burada bitiriyorum.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var ama kaç abone olduğumu söyleme. Güveniyorum, söylemezsin.
İsmi Kuziler.
Üç tane R var.
Üç tane R var. Baş harfi de büyük. Büyük mü?
Evet o, e, evet baş harfi.
Evet.
Oraya da Ali beni inşallah etiketler. Oraya da bir tane Ali ile bu sabah video atmıştık. Şey gülmeme challenge ağzımıza su alıp falan. Orada Ali şey diyor.
Bu Elif'le benim ikinci videom.
Hep tamam.
Hayır, bir tane açık videom vardı. Sonra bir tane şey vardı.
Ben yastık yapıyorum bir tane.
Yerde lav var. Onu atacağım.
Ha.
Yastık mı yapıyorsun sen?
Hayır, ben yastık yapıyorum.
Yastık.
Hele şükür şu iyi yerine bitirebildim.
Bak şey ne yaptım bakın.
İnşallah yine elektrikler gider.
Bitti. Şunu çiziyorum.
Benimki hala bitmedi
Buldum.
Değil mi?
çocuklar.
Evet.
Finlandiya.
Hayır, şu şu yanındaki.
Ben hala resim yapıyorum.
Şu şu. Anladın? Anladın?
Ha, o mu?
Şu şu.
Tamam.
Tamam. Finlandiya'nın birazcık sol tarafındaki. Şuralarda sol üst bir üst.
E,
<laughs> Anladın sen, anladın ya.
ha, ben buldum. Doğru da buldum.
Buraya gelmiyor zaten. <laughs> Ali'nin kabak açı şekli.
Ne, neden böyle yaptıysa.
<laughs> Şöyle tık tık tık.
Benim kabak atışı. Lan! <laughs> Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların part iki gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonuna
Peki benimki?
like butonunu parçalayıp kırarsanız part ikisi geliyor ve küç-, küçük büyük ortanın da part ikisi gelecek, size söz veriyorum.
<laughs> Züra da oraya.
Sen yanma Zümra. Sen yanma. Sen yanma.
Yapsın, bir şey olmaz.
Yanma.
Yapma. <laughs> Zümra kendini izleyecek değil mi? Ben de heh.
Göremiyorum ki abi ben.
Göremiyorum ben.
Gözlüğüm çıkınca ben göremiyorum.
Gözüm çok zorlanıyorum.
Ben de hala Filan. Şey, yone, yone, yone.
Filifalfi. Finlandiya.
Benimki hala bitmedi, seninki hala bitti.
Bunu niye? Hı hı.
Benimki hala bitmedi.
Ali bir tane yapana kadar ben iki tane yaptım. Şimdi üç geliyor.
Üç gelmiyor öyle.
Geliyor.
Arkadaşlarınıza söyle.
Şimdi çok güzel olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar Zümra'nınki çok hızlı olacakmış. Bakalım ne çiziyor.
Biz bu arada Zümra üç yaşında. üç. üç yaşında diyorum bak.
Hayır böyle.
Böyle.
Böyleymiş.
Böyle.
üç yaşında.
Ben nedense şöyle yapıyorum. Bileşik değil. Zaten şurada geride.
Ben böyle yapamıyorum. Ben direkt böyle yapıyorum.
Ben yapamıyorum ben.
Mantıklı aslında. Aa üç. Aa böyle üç oluyordu değil mi? <laughs> Yıllardır. Ay. Üçü sevmediğim için üçle hiç uğraşmıyorum. O yüzden öyle de üç yapılıyormuş.
Ne yapıyorsun sen?
Ben yastık yapıyorum.
Ay yapıyorum işte bir şeyler.
Suudi Arabistan'ı mı yapıyor?
Bakayım.
Burada Suudi Arabistan yok.
Arka sayfadaydı.
Herhalde. Ha evet.
Yapa, ya, ben onu yapacaktım da şey üstünde Arapça şeyler yazıyordu.
Aman onları boş ver. Oğlum ben Arapça yazma ust- ustasıyım lan.
Sen ve Arapça. Sonra attım golleri tutamadın ya.
Oldu.
Şimdi diyecek ki sus, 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 yapacak. <laughs>
Lan yalan.
Videoyu durdurup deme ama. <laughs> Gerçekten ama maç on bire dokuz bitti. Ama devam ederiz.
Benimki hala bitmedi kızlar.
Bak bak Ali bak. Anladın sen.
Hı?
Anladın. Pa apa apa apa. Dingarareng. Darang. Tü ütü. Aa burada yokmuş.
Papua Yeni Gine.
Bak.
Ha.
Şaka yaptım. O değil. Vallahi değil. Pakistan yok. Çık şuradan. Kurşun kalemini alabilir miyim Zümra?
I-ı.
Allah Allah.
Zümran, kurşun kalemini verir misin bana şuradaki?
Anne.
Onun yanında.
Hani?
Aferin, evet o. Teşekkürler.
Al.
Geldim.
Geldi.
Al.
<laughs>
Sonra dedi ver tamam mı bana?
Tamam vereceğiz.
Tamam.
<laughs> Yapamıyorum ya tam ben.
Sen bir de bana sor ya, ben hiç yapamıyorum.
Cakistan.
Pakistan değil o.
Ben daha kısa bir yolunu buldum. Oldu mu ki ben senin ya?
Tamam. Ya Allah aşkına bir söyleme.
Aa.
Hayır.
Hangisi?
Ara, A'yla başlayan hangisini diyordun sen burada?
A değil, ben şunu diyorum.
Ha onu diyorsun, evet doğru. Al bakalım. Teşekkürler.
Ama çok kötü çizmişsin Ayla Yıldız ya.
Geldim.
<laughs>
Bir şey mi dedin?
Arkadaşlar, Gabon diye bir ülke var mı?
<laughs>
Ne oldu?
Zümra bize kalem uzatıyor.
Sağ ol ama şu anda lazım değil. Ee, bana değil yani, Ali'ye bilmiyorum.
Bana lazım. İsmi ne lan? He.
Lan ismin ne? Lan ismin ne? Lan ismin ne?
Ben ikide bir niye üflüyorum ya?
<laughs> Ben de eskiden öyleydim biliyor musun? Böyle şey yapıyordum ben de. Böyle bir şey yazıyorum bak böyle. Böyle silgi çöp varmış gibi üflüyorum sonra böyle üflüyorum.
<laughs>
Ben üfledim böyle.
Sizden önce bitiriyorum ben.
Zümra bizden önce bitiriyor.
Elif üç tane yaptı. Ben daha bir tane yapamadım. Dermişim. on tane yapmışlığım var benim. Aha size göstereceğim.
O önceden de onu daha kaç dakika yaptığını bilmiyoruz. Birisini sen yarım saatte yaptıysan.
Birincisini direkt bitirdim.
Ya daha ismi...
<laughs> Az mı?
<laughs> İyi de ismi için buraları boyalı.
Biliyorum, boyuyorum. Kısa yoldan boyuyorum.
E daha bitmemiş hele. Bak daha bitmemiş, hala boyuyor. Daha çok var. Zaten belki bazılarınız şeylerden de anlayabilir. Ee, renklerden. Ama belki yani. <laughs> Yanlış anladım. Şimdi nereden alakası falan demeyin yani sonra da. Pakistan diyebilir belki bazılarınız. Bence Pakistan der bana. Ama değil. Evet, aile yıldız var ama nasıl var?
Şimdi bu bitti benimki.
Yaptın mı sen Zümra?
Yapmadım daha, burayı da yapıyorum. Burası bitti şimdi. Sonra buraya yapmak için.
Zümra senden önce yapar hali. Bence.
Ben senden önce bitiriyorum abi. Benimki bitti. Sizden önce bitirdim.
Aa, Zümra bizden önce bitirdi.
Zümra kaç sayfa yaptığımı biliyor musun?
Ama Zümra ne kadar boyadı? Bak aç bir Zümra. Aç bir boyadığını. Bak.
Evet, bir sürü yaptım.
<laughs> Gördün mü? Şaka girersin böyle. Öyle iyi misin? <laughs> Gördün mü? Bak Zümra senden önce bitirdi.
Yapalım.
Sabah sizden ne alaka burada konuşuyorsak kahvaltıdan sonra giderim herhalde.
Ne yapacağım ya?
Biraz oynarız. Bak ben de şöyle bir huy var.
Elif nereye boyayacağım? Bu nereye?
Akşamları yatmak istemiyorum. Sabah da gitmek istemiyorum.
Neresi boş?
Yani akşamları nedense böyle ben normalde böyle bayağı bir telefona bakıyorum.
Yapacağım ya.
Hani bir iki saat. Ama başkasının evinde hani bakamıyorum ya.
Ne yapacağım he?
Hı.
Çünkü başkasının evinde telefon götüremiyorum.
Ee, baş.
O yüzden yatmak istemiyorum. Ama sonra sabah olunca hani en azından böyle dışarıya çıkabiliyoruz. O yüzden kalmak istiyorum. <laughs>
Yatarken T V izlersin.
<laughs> Elif bak bak ne
Sen hemen uyuyorsun ama.
Ben uyumuyorum normalde.
yaptım ben?
Allah çarpsın. Gece üçe kadar ben T V izledim bir.
Hala burada.
Bir dakika bakayım bir erimiş mi? Aa,
<laughs>
dökülmüş ya.
Çok kötüymüş.
Beklenmedik bir an.
Ne çıktı?
Ee, ne yapacağız?
Tamam.
Ay hep erimiş.
Şurada buzluk var. Koş buzluk.
Nerede?
Odada.
Sonra koyarım. Ne oldu Zümra? <laughs> Gitti mi?
Öyle de, öyle de bana. Al de, kalk al de.
Haklı. Bundan sonra hep AK Parti'ye vereceğim.
İçine de bir yere küçük yapacağım.
Uf benim... Neyse.
Şimdi babama gösterebilirim.
<laughs>
Şimdi burada
Dibine kadar girmişim ki. Ali sen ne say? Aa, wow, wow.
<laughs>
<laughs> Elim acıdı, ne olacak?
Allah'tan bir şey olmadı, ben sola.
gösterebilirim.
Aa, ben görünmüyorum ki. Girdi mi bana?
O benim yıldızlarıma bak ya.
Girdikçe girdikçe giriyor.
Abi bu yıldız yapmak çok zor ya.
Ben buna babama gösterip geliyorum tuzlar.
Benim için hiç zor değil.
Tuzlar. Ben bunu babama götürüp
Düşmesin.
Sen otur, ben geliyorum.
geliyorum.
Çocuk. <laughs> Sen nasıl girdin oraya?
Çık hadi alttan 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 yavaş yavaş yavaş. Oğlum çocuk bir anda Ayşe'yle bana dönüştü. Kıvrılıp kıvrılıp
Uzadı uzadı.
Babama gösterip geleceğim.
gidiyor.
<laughs> Allah'tan var ya durdum.
Uzadıkça uzuyor anasını.
Ay Allah korusun bir şey olacaktı.
Onun babamı da
Ali ben burada korkarım tek. Neyse arkadaşlar varsa korkma. Arkadaş.
göster.
YouTube izleyicileri her zaman yanımızdadır. Saçma bir şey oldu ama boş ver.
Senin
Göster sana bir şey gösterecek misin?
Annesiyle şey babasına resim göstermeye gitti Zümra. Ali de onu götürdü. Şimdi geliyorlar.
Ne?
Kendime de çizeceğim.
Tamam.
Ben de babam da
Arkada böyle duruyorum ki özgüven olsun. Evet. Evet.
buldum. Hadi gidiyorum.
Arkadaşlar size daha demin söyledim lafı lütfen kimse söylemeyin. <laughs> Saçmayın çünkü. Arkadaşlar ben bir şey daha bitirdim.
Sen git ya.
İn.
Ay bu buraya değil.
İn. İn, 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 in.
Bunu sarıyla yapalım aslında.
İn.
Neydi bu?
Kız insene.
İniyorum.
Ay turuncu geldi.
İniyorum ya sen.
Tamam.
Bir.
İn. İn. İn.
Okuyacağım ismini bir dakika.
İn.
Sizin bayrağın şurada var.
İn. İn. Hop in.
Çok değişik bir ismi var.
Ve in.
Ve <laughs> ismi Komorlarmış. Sonuncu yaptığım ismi Komorlar'dı. Arkadaşlar üç tane yaptım ben. Şu e, Finlandiya çok güzel oldu. Benim en sevdiğim bu oldu gerçekten. E, şu Arjantin'di değil mi? Evet. Bu da Ko- Komorlar. Bunun dört tane yıldız olması gerekiyordu. Benim sonuncu yıldıza bakar mısınız? Mini minnacık kalmış. Ay! Ses geliyordu ama merdivende olduğunu sanıyordum. Ben hepsini gösterdim. Sen de göster. Şuna bakar mısın?
Ben daha bitirmedim ki.
Bir minnacık kalmış. Üç tane yıldız da olmamış yani. Ben öyle bir yıldız yapamıyorum.
Bakayım.
Baksana. Bir, <laughs> bir tanesi <laughs> göremedi.
E.
E.
Ben her şeye e diyorum.
İyi de buradaki yani bardak bayraklara bakıyorsun. Bardak ne ya? Bayraklara <laughs> bakıyorsun. Çoğu zaten kırmızıyla. Ay. Ay. Neyse ben bunu yapayım. Gerçekten benim en sevdiğim şey oldu. Bak pürüzsüz yapmış. Finlandiya. Yazısını yamuk yazmış. İki tane rengin yan yana olması peki.
<laughs>
Benim sadece ben şu iki yere de yapsam bitiyor. Ben bir tane yap yapıyorum. Niye? Ben zor seviyorum. Bunun gibi kolay değil.
Ne?
Neyi çiziyor? Ha.
Hangisi sence?
Düşündüm şöyle.
Tamam.
Böyle bir ülke yok ki burada.
Ben niye görüyorum o zaman?
Ana hangisi?
<gasps> Bu bir meleğin ismi. Ama içinden oku.
Şu mu?
Bir şey diyeceğim. Çek bana. Gambiya diye bir melek mi varmış?
Ben melek mi?
<laughs> Dedim ki melek ismi dedim.
Bu mu? Yaptığı şey bu mu Elif?
Alakası yok. Öyle bir melek mi varmış? Dört büyük melekten. Ama bak içinden oku, tamam mı?
Ama burada yok ki.
Var. Ben mi yanlış okudum lan?
Yok.
Var. Var. <laughs>
Aha.
Doğru.
İpucu dört büyük melekten üçüncüsü. Üçüncüsü müydü?
En sonuncusu.
Yok. Dördüncü.
Şu camideki, yani İsrail.
E söyledin.
Bayrağın nasıl olduğunu belki bilmiyorlardır.
İsrail bayrağının nasıl olduğunu biliyorsunuz.
Belki dedim.
Benim takipçilerim bilir.
Ne alaka yani, saçma bir video. Ülke çizmeyi diyorsun yani. Çok sıkıcı. Oturuyoruz. Birazcık koşuşturmalı olsaydı keşke. Ne?
Komor, komorlar.
Komorlar. Bilmiyor musun o bayrağı ya?
Diyorum da kamorlar olsaydı daha iyi.
Komorlar değil o. Komorlar, değiştiremezsin bayrağını. Bu da her rakamına bakıyor ya.
<laughs>
Ay Allah. <laughs> Ben bakışım. Şimdi biliyor musun? Yok şöyle yapayım. Şey var ya.
Ben şey yapıyorum ya böyle. Bu ne ya? Uçuyor bir şey. Şu var ya şöyle. O dansa bakarsın. Bir de şey var. Onun bir de şöylesi var ama hangisi doğru bilmiyorum.
<gasps>
Ay pardon pardon. Burasını ben uydurdum. Boş ver.
Oy.
Oy ne ya?
İsveç'in son bir yeri kaldı.
Bu arada arkadaşlar deprem olan bölgelerde e, Allah yardımcınız olsun inşallah. Gerçekten çok üzüldük ama deprem olduğunu şey yapınca. Gerçekten ama çok üzücü bir haber. Maalesef bazı yerlerde deprem.
Ha.
Bir şey demedik, uyuyabilirsin.
İsveç'i şöyle yapsak olmuyor mu ya? Çok saçma değil mi?
Baba ben ne diyorum?
İsveç'in bayrağının şuraları full mavi.
Ali.
Fenerbahçe.
Ben ise şurayı
Hayır baba.
Ali.
efendim
Tek gelmesini yardım et. Tek gelmesin.
geldi ki bile.
Baba. Baba buradan çık.
Otur bakayım Zümra.
Hayır baba sana.
Babanı çağır o zaman.
Çağırıyor ya zaten.
Mesut abi.
<laughs> Ne oldu?
Mesut abi. Zümra çağırıyor ya.
Heh.
Hah geliyor.
Ne oldu?
<laughs> Geliyor.
Baba da.
Ne oldu? Ne oldu?
Resmi de.
Evet arkadaşlar.
Baba resim ederim mi?
Ay abi.